Kanser aslında bizim hücrelerimizi, yani vücudumuzu oluşturan hücrelerin kontrolsüz çoğalması veya ölmesi gereken hücrelerin ölmemesi. Aslında insanlık tarihi kadar eski bir hastalık. Fakat bizim farkındalığımız son 20-30 yıl içerisinde arttı. Kanser derken bizim aslında ortalama 20, yani 2000'den fazla farklı hastalıktan bahsediyoruz. Ne demek istiyorum? Bir meme kanseriyle bir akciğer kanseri aynı hastalık değil. Ya da meme kanserinin birinci evresiyle meme kanserinin üçüncü evresi veya dördüncü evresi aynı hastalık değil. Meme kanserinin birinci evresiyle üçüncü evresi farklı farklı tedavi ediliyor. Kelime köküne bakacak olursanız da aslında kanser yengeç demek. Eski doktorlar ölüleri incelediklerinde vücutlarına, organlarına sımsıkı yapışmış ve onları güçsüz bırakmış bir yapıya sahip görüyorlar. İşte kanser aslında yengeç. Yengeç de avına sıkı sıkı sarılır. Herhangi bir zehiri yoktur ve onu güçsüz bırakarak öldürür. Kelime kökü olarak da buradan geliyor. Çok eski bir hastalık. Dediğim gibi bu tarama yöntemlerinin artması, hastaların daha uzun süre yaşaması nedeniyle bizim de farkındalığımız arttı. Son 20 yıl içerisinde kanserle ilgili çok ciddi yayınlar, çok ciddi araştırmalar ve çok ciddi bununla ilgili ilaç geliştirmeleri yapıldı. Birçok ölümcül dediğimiz hastalıklarımızı artık kronik hastalık seviyesine getirmeye başladık. Biz eskiden bir akciğer kanseri, ileri evre bir akciğer kanserini aylar süreci denilecek kısa bir sürede kaybederken şimdi çok daha uzun bir süre yaşadığına şahit oluyoruz. Kontrollere geliyor, hastalıklar küçülüyor, bazen yok olabiliyor. Kanserle ilgili bu kemoterapilerin yerine hormonal tedaviler karşımıza çıkmaya başladı. Son 10-15 yıl içerisinde hedefli tedaviler devri başladı. Bu hedefli tedavilerde de kanser hücresi üzerinde bizim tespit edebildiğimiz bir hedefe, özellikle o hedefe etki eden ilaçlarımız geliştirildi. Son 5-10 yıl içerisinde de immünoterapi dediğimiz çağ başladı kanser tedavisinde. İmmünoterapide de aslında vücudumuzda hepimizde olan bağışıklık sistemi hücrelerimizi aktifleştirmenin, kansere karşı uyarmanın bir yolu keşfedildi. Şu anda bile özellikle bazı hastalıklarda bunu kronik hastalık haline getirmeyi başardık. Umudumuz bunun bütün kanserlerde uygulanabilir hale gelmesi. Hala çok belirgin yol kat edemediğimiz bazı tümörler maalesef var. Bunlarda da çalışmalar hızlı bir şekilde devam ediyor. Ben önümüzdeki 15-20 yıl içerisinde çok daha farklı şeyler konuşacağımıza eminim. Bir de şu algıyı hani herhalde doğru değerlendirmek gerekiyor. Çok kanser artıyor, kanser artıyor ve kanserin bir şekilde hiçbir çözümü yok. Kanser aslında her ülkede farklı sıklıklarla devam ediyor. Mesela bir Japonya'da görülen kanser sıklığıyla Amerika'daki veya Türkiye'deki kanser sıklıkları ve en sık görülen kanserler birbiriyle benzemiyor. Japonya'da bir mide kanseri daha sık görülürken Amerika'da veya Avrupa'da bir meme kanseri veya kan hastalıkları kanseri daha hızlı görülüyor, daha çok görülebiliyor. Ülkemizde şu anda en sık görülen kanserleri değinecek olursak, yani kadınlarda bir meme kanseri, akciğer kanseri en sık görülen kanserleri oluştururken erkeklerde prostat kanseri ve akciğer kanseri en sık görülen kanserleri oluşturuyor. Jinekolojik dediğimiz kadın hastalıklarıyla ilgili kanserler biraz daha alt sıralarda, mide bağırsak sistemi ile ilgili kanserlerde 3. 4. sıralarda diyebiliriz. Ama bazı kanserler daha azalırken görülme sıklığı, mesela rahim kanseri, biz eskiden kadınlarda en sık görülen ikinci kanser iken şu anda özellikle kanser, hani bu HPV aşılanmalarından sonra ve tarama programlarından sonra şu anda serviks kanseri dediğimiz rahim kanseri, rahim ağzı kanseri 6. 7. sıralara kadar gerilemiş durumda. Bazı kanser sıklıkları giderek azalıyor. Mesela sigara yasaklarıyla ben ileriki dönemlerde Türkiye'de de akciğer kanserinin daha da azalacağını düşünüyorum sigara yasaklarına uyumla beraber. Bazı kanserlerde artış gösteriyor. Bunlara örnek olarak bir meme kanseri daha sık görüyoruz. Bir cilt kanserlerini daha sık görüyoruz. Yani burada tamamen bütün kanserler artıyor ya da bütün kanserler azalıyor diye değil. Bazı kanserlerin sıklığı biraz artarken bazı kanserlerin ise sıklığı giderek azalmakta. Yani Türkiye'deki verilerimize göre hani 100 binde 45 gibi meme kanseri, cilt kanseri biraz daha az. Hani ama hani sıklık artışı olarak kastettim. Ama en sık görülen kanser demek değil. Hani görülme sıklıkları biraz artıyor ama en sık görülen kanserler hala akciğer ve meme kanseri kadınlarda, erkeklerde biraz daha farklı. Kanser önlenebilir mi? Bence aslında en iyi kanser hiç yakalanmayan kanser. Nasıl hiç yakalanmayan kanser? Bizim her bireyin kansere yakalanma riski var. Yani ben kansere yakalanmayacağım, sizin de benim de böyle bir garanti verme şansımız yok. Ama ben bazı değişikliklerle ben kendi kanser görülme riskimi azaltabilirim. En iyi kanserin hiç yakalanmadığımız kanser olduğunu düşünürsek bu çok önemli. Kanser riskimi azaltmak için ne yapabilirim? Kanser riskinizi azaltabilmeniz için önemli olan bir Amerikan çalışması 4 öneri var. Bu 4 öneriyle kanser riskinizi %50'ye yakın azaltıyorsunuz. Çok ciddi bir oran. Ve bunlar aslında çok zor öneriler değil. Bunlardan en önemlisi sigaradan uzak durmak. Çünkü en sık görülen kanser şu anda hem kadınlarda hem erkeklerde en çok ölüme sebep olan kanser akciğer kanseri ve akciğer kanserinde bilinen en büyük risk faktörü sigara. Bir diğer kanser riskini azaltabileceğiniz olay düzenli egzersiz yapmak. Eğer siz televizyon karşısında sürekli oturuyorsanız, siz günlük bir spor aktiviteniz yoksa kanser riskinizi arttırıyorsunuz. Bir diğer önemli nokta dengeli ve düzenli beslenme. Bu dengeli ve düzenli beslenme dediğimiz mümkün olduğu kadar sebze meyveden ağırlıklı bir beslenme ve mümkün olduğu kadar ideal kilonuzu korumak.
Normal vücut ağırlığımızı boyumuza göre en fazla 5 olacak şekilde normal vücut ağırlığını yakalayıp dengeli bir şekilde beslenmek diğer koruyucu özelliklerden bir tanesi. Bir diğer koruyucu özellik de güneş ışınları. Fazladan güneş ışınlarına maruz kaldığımızda cilt kanseri riskimizi arttırıyoruz. Bu dört faktörü kontrol ederek kanser riskinizi yarı yarıya azaltabiliyorsunuz. Çok önemli. Bazı tabii ailesel kanserler var. Bu ailesel kanserlerde daha sık doktor kontrolü, yine kanser sıklığınızı önleyebileceğiniz veya azaltabileceğiniz özelliklerden. Hani bizim ülkemizde şu anda kanser taraması yapabildiğimiz kanserler rahim ağzı kanseri, kalın bağırsak kanseri ve meme kanseri. Bunlarla ilgili kanser erken tanı erişim merkezlerimizde bu kanserle ilgili taramalar yapılabiliyor. Belirli yaşta her erkek ve kadının bu kanser taramaları yaptırması lazım. Akciğer kanserinde yeni yeni bazı yöntemler var. Özellikle çok yoğun sigara maruziyeti olan, kanser riskini bilerek arttırmış olan kişilerde akciğer tomografisi çekilerek de kanser taraması yapılabilir. Tabii bu kansere yakalanma riskini azaltmak için değil, kansere yakalanmış bir kişiyi erkenden tespit etmek için. Bunun bizim için avantajı ne? Az önce söylemiştik, birinci evre bir akciğer kanseri ile dördüncü evre bir akciğer kanseri birbirinden farklı tedavi ediliyor. Eğer siz erken evrede yakaladığınızda bir kanseri hem kanser tedavisi için uğraşacağınız süreyi kısaltıyorsunuz, hem de kullanacağınız ilaçları daha az ve daha az yan etkili ilaçlarla daha yüksek başarı sağlayabiliyorsunuz. O yüzden kanser tarama programları da çok önemli.